Sosyal medyada duydum. Yönetim kurulu olarak da karar aldık. Dedik ki bunları elimiz olsun. uzatalım. Allah Bir yardım Allah bulabilirsek Allah. ne mutlu bize dedik. Onun için Allah nasip etti bize. Vatanımızı, milletimizi. Üç tane hayvanınızı getirip teslim ettik. Çok etti. sevindirdiniz. Hani ne demek ya? Allah sizlere. Allah razı istiyorsun. olsun. Ya. Bu hayvanların pasaportları evet. güle güle Allah sağlıklı, bol Allah kazançlı sütler veren olsun. hayvanlar Allah nasip, Allah nasip etsin. Allah Sağ olun. Hadi. Haydi başkanım hoş geldin. Yeter gel, gel. gel, gel. gel işte. gel, ki işte. kendinize bir şey olmadı. Onu hadi başın sağ olsun. Kızlar kızım benim, tatlı kızım <laughs> benim, <kızlar bizim> <gülüyor> benim. <gülüyor> sütlü kızım şey benim, kiraz şey <laughs> kızım şey benim. Iyi, Kira yani, Kira benim. Nereden geldiniz? Yüzü yerine geldiniz, hoş geldiniz. Vatanımızdan, milletimizden Allah'ım yarasın, Allah razı olsun. Belalar, kaza. Dün çok üzüntülüyordum kardeşim. Bugün ineklerim geldi. Çok mutlu oldum. Çok sevindim. Allah herkesten, vatanımızdan, milletimizden, yurdumuzdan. Allah herkese zıvar vermesin. Herkesten Allah razı olsun. Allah'ın bela kaza vermesin kimselere. Ya Rabbim yurdumuzu da korusun. Milletimiz, askerlerimiz, her şeylerimizi korusun.